Ya İsmail abi bu çorba ne kadar güzel bir çorba ya. Ne çorbası ki bu?
Zürafa spermi çorbası.
Lan Mahmut, duymadın mı oğlum? Zürafanınkini yiyorsun lan. Duydum, bir sus be, bir sus. Askeriz oğlum, ne yapalım? Her şey mübah.
Ya İsmail abi, sen nasıl oldu da geldin buralara?
İlk Somali Birliği'yle geldim. Sonra burada bir kıza aşık oldum. Sonra tezkere buraya denk geldi. Mecbur eve döneceğiz. Atladık gemiye gidiyoruz. Dayanamadım ayrılığa. Geldim evlilik hazırlıklarına falan başladım. Ama kız neydi belli olmayan bir adama kaçtı, iyi mi? Terk edildi.
Ya, yani bir kahpelik var işin içinde ha?
Ya artık kahpelikten mi, karalıktan mı? Bildiğim ben terk edildim. Sonra burada kaldık.
Aa, sonra?
Bu kabilenin reisiyle tanıştım sonra. Ya sen bunların böyle hoplayıp zıpladıklarına bakma ya. Bunların hepsi ezgin çocuklar. Bunların reisleri öldü. Bir acıdım bunların hallerine. Şamanınızım ulan dedim. Ha.
Aa.
İşte haftada 3 gün geliyoruz böyle. Ek iş şamanlık yani. Ateş mateş, dans mans, bağırıyorum, çağırıyorum. Ek iş şamanlık yapıyorum.
Ọsẹghẹ na kha ya kpọnmwẹ ọba ọghe ima, ẹghẹ ne ọ ya rhie ẹtin ima ma ghe.
Ne dedi bu İsmail abi?
Şimdi bu ölen reisin ruhunun sana geçip geçmediğini test edeceklermiş.
Test mi? Ne testi? İsmail abi, harbiden şaka mı bu? Ben bu ateşin üstünde mi yürüyeceğim ya?
Ne şakası oğlum? Biz Aybe'ye mi reis olmadık, şaman olduk? Yürü.
Ya baba birden yürü, hissetmezsin ya.
Bak Recep, zaten hesabı bozuksuz.
Şşş. Koçum, arkanda gergedan boku var. Bas, ayağını korur. Yürü, korkma. Hadi. Çaktırma.
Abi yanmaz değil mi?
Yavrum yürü.
Bismillahirrahmanirrahim. Ana, ana, ana. O.
Oy. Oy. Allah yardım ediyor. Allah yardım eder bismillah Allah Allah. Gördün mü? Ha? <laughs> İsmail abi. Bu sınav başarıyla geçti ha. Ay. Abi şimdi yanmaya başladı ya. Ay çok fena yanıyor. Allah! Yalak nerede lan? Ana. Düştüğüm hallere bak ya. İsmail abi.
Heh.
Abim bir yanındakilere sorsana bu bölümü atlasak geçsek olmaz mı be abim? He?
Mümkün değil. Atla koçum atla.
Abim bende bel fıtığı var, bel fıtığı.
Ne var ne var?
Fıtık fıtık.
Ya ne fıtığı ya. Atla bir kartal gibi süzül aşağıya hadi bakayım.
Ya baba. Ya sen merak etme o bungee jumping ya. Sen atla o seni geri çekecek zaten. Balıklama atla balıklama.
Balıklama. Lan lavuk. Gel sıkıyorsa sen kendin atla. Abi atlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya nedir bu sabahdan beri tangır tungur ya? Kalkın lan hadi. Kalkın vallahi billahi kalkın ya. Gösterelim şunlara dans nasıl yapılırmış ya. Vallahi billahi. Play yap.
Reis, kalk lan.
Ah, anam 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 beynim. Beynim. İsmail abi.
Ha?
İsmail abi benim şimdi aklıma geldi. Biz albayı kurtarmamız lazım.
Hangi albay lan?
Bu albayı korsanlar kaçırdı abi.
Ne korsanı yavrum? Hangi korsan bunlar?
Hani var ya böyle Somalili yamyamlar silahlarla şilepleri kaçırıyorlar böyle fidye istiyorlar falan. O korsanlar kaçırdı.
Ya buraya en yakın Abdülhesap'ın örgütü var.
Abdülhesap abi evet.
Benim kızı da o çaldı biliyor musun?
Bak.
Şerefsiz.
Abi bak bizi buraya 72 saatliğine bıraktılar. Bizim bak şurada kala kala 9 saatimiz kaldı. 9 saat içinde albayı kurtarıp sahile inemezsek helikopteri yetişemeyiz. Sabah 9'da helikopter sahile gelecek. Diyelim ki sen bize bir el atıver be abim. Şu balta girmemiş ormanlarda bir yol yordam öğret. Yoksa biz bu operasyon işinden çıkamayız abim. Hadi be İsmail abim ha.
Yani aslanlar kendi hikayelerini yazmadıkça avcıların hikayelerini dinlemek zorundalar diyorsun.
Öyle mi diyorum? Vay be.
Tamam lan ama bir şartla.
Tamam kabul hadi kalk.
Oğlum daha şartı dinlemedin lan.
Tamam abi her türlü ön şartını kabul ediyorum. Tamam kabul.
Bu işin sonunda beni de memlekete götüreceksiniz ha.
Ah be İsmail abim. Sen isteyen bu muydu be abi?
Ha.
Sen yeter ki bunu iste ya. Helikopterde bir kişilik yer mi yok ya? Ananın kucağına kadar götürürüm ya. Yeter ki şu operasyonda başımızda dur. Hadi gözünü yağını yeme Şaman abim İsmail abim.
Tamam lan. Ama önce bir burayı ayarlamamız lazım.
Tamam abi. Şaman sensin. Burayı sen ayarlayacaksın. Ver lavuklara ayarı. Sıvışalım gidelim operasyona abi.
Dur bakayım ya.
Biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız jandarmadan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan. Hem anamdan hem babamdan, biz korkmayız jandarmadan. Yandan yandan yandan, Sakin olun, oturun lan, sakin olun. Arkadaşlar, bu arada bir oturun ya, bir dakika.
Şama. Vaya mama. Vaya dige.
Hadi uç uç.